Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben Yusuf, bu arada bunu tanıtayım size. Videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte futbol oynayacağız arkadaşlar. Türkiye Avustralya maçı oynayacağız. Bu da telefon oyunu kendimden bir oyun. Kazanan futbolcular zaten çıkar. Çok güzel bir oyun var. Söyleyeyim onu. Biz Türkiye'yiz. Avustralya, Levent, Kavalo, Ukrayna, orada bir ne var? Romanya, Avustralya, Avustralya. Evet arkadaşlar, başladık şimdi. Normal dönüyoruz. 10 dakika ve başladık. Başlıyoruz, açılsın. İnternetsiz başını söyleyeyim. Oyuncularımız bunlardı. Orta, Hakan Antalya, Servet, Gökhan. Bu da rakibimizin oyuncuları. Bunlar da bizim. Böyle gösteriyor oyunlar arkadaşlar. Ben de daha yeni yükledim. Ama eskiden beri biliyorum bu oyunları. Ay kaptırdım topu. Şimdi alayım ben sana topu. Burada arkadaşlar normalde oynayınca dersiniz ki ben çok kolay, hiç zorlanmıyorum diyorsanız zor modlar var. Kolay mod var. Neyse olsun şöyle. Ama arkadaş falan oynanmıyor. Bazıları böyle falan der. Nasıl detaylı bilgi de anlatacağım bu arada. Uçuralım şimdi. Abi Avustralya'da maça çıkılmaz ki ya. Morelia. Gökhan abi sarı kart. Sarı kart dedi. Bir daha bunu yaparsa net yeriz. Hadi babacığım. Bak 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 bak. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Lan vay. Ne bak bana inanmıyorum. Yenilmeyiz inşallah. Şu Avustralyalarda. Nasıl tuttum, arkadaşım var sandım orada ya. Bu ne? Abi 10 fazla saymasan topa müdahale yapıyorum ya. Şöyle topa müdahale yapıyoruz. Bırak, PES oynuyoruz. PES PES.
Maçın çekişmeli dakikası. Jonovic geliyor. 1-0 öne geçiyor Avustralya. Ya Volkan ne yaptın ya? Hadi ya. İyi. Gole bak Allah aşkına arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz maça. Ne yapıyorsun sen? Ya anasını satayım. Onu elleseydi var ya. Ne biçim kaleci lan bu zaten. Çok kötü kaleci. Biz de atarız baba. Siz atarsanız biz de elimiz boş durmaz. Biz de çekeriz. Gol girer. Sayılısı sayılısı. Oy, onu kapayım. Onu kapayım hadi. Evet. Evet ya abi o topa müdahale yapmadı ki ama. Yaptı da yani hile verseydiniz yani. Biz Türkiye'yiz ya. Türkiye ihanet etme. İhanet etme. Ne 2-0. İyi bu mudur nedir Allah ya. Abi gole bak ya. Ya benim bir gol atmam lazım. Abi onu nasıl tutamıyorum ya? Ronaldo sana ne diyeyim yani? Nereye atıyorsa ha? Abi şu an hala nefret ediyorum ya. Hadi. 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 Abi nereye çektim ya ben de. Şuta bak anasını, hadi devam edelim. Daha 21. dakika. Tüm çektiğim şutların bir tanesi bile kaleye doğru gitmedi yani. Bir isabetim bile yok. Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Davar gibi mi illa gidelim kardeşim ya? Davar gibi girersin valla senin işini bitiririm ha. Ya bu saatten sonra geri dönüş olmaz ki zaten yani. Bu arada arkadaşlar dersen çok megabayt derseniz bir 40 megabayt falan var yani hiç çok değil yani. Onu söyleyeyim. Çok az megabayt. Oyunlar aşırı şekilde memnunum. Parayla bazı takımları Arsenal var, Liverpool var. Bu tür takımlar şeyli az bir şey paralı. Açmak için onlara da para veriyorsun. Yani hep paralı değil ama. Bazı takımlar tek. Zaten kilitli onlarda. Ben harcamadım vallahi.
Hadi. 31. dakika arkadaşlar. Şimdi Nahut onu yapayım. Hayır. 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 Hayır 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 hayır. No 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 no. Ya Stanga ne yapıyorsun Stanko ya? Bu kadar baby değiliz baba. Biz de vururuz ha. Abi onu atsam, onu atsam, onu atsam. Bu da peslere benzeyen bir şey. Karlı, yağmurlu. Her hava var. O gol girmesin inşallah. Bir gol de atmasın. Allah sen belanı. Allah ne muradın versin versin diyecektim Morelia sana. Senin bilmem ne yaptın Morelia. Nereye çekiyor? Nereye çekiyor? Samet nereye çekiyorsun Samet? Neymar bile var arkadaşlar ya, bunu söyleyeyim. Neymar bu takımda değil. Bu takımda da değil. Neymar Brezilya'da var. Brezilya takımı da burada var. Abi ya istatistiklere bakıyoruz. Şutlar işte onlar çıkmış. Şimdi ikinci devre. İkinci devrede inşallah gol atarız. Beklerim gol. Gol beklerim. Siz bekliyor musunuz? Şimdi uzaklaştım. Gol atacaklardı, onu biliyordum. Ama biz de bize bakın sahnedeyiz ha abileri değil.
İkinci yarıdayız bu arada. İkinci yarının ilk dakikaları oynanıyor. Bir dakika var. Nasıl? O gitsin dışarı, o gitsin. Gitmedi. Uy. Tamam bak ben de çalım atarım abi. Hele o bana gelsene. Gelsin onu plakalı. Ben de bak iyi bak nasıl alırım topu. Başka gol yemeyecek inşallah. Nereye atıyorsun kardeşim ya? Azıcık bastım bir sürü gitti anasını. Oyunun hatası matası yok arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Penaltı Kupa Ligi her maç var. Her maç sponsoru var. Defansı Junki girdi. Böyle kutular. Abi nereye gidiyor ya? Buraya yuvarlasam başka yere gidecek. Bunun net bir ortalamasını almam lazım. Bunu söyleyeyim bu arada. Hadi. Bize bakın sahnedeyiz ha. Abilere selam, çatışmaya devam. 0-1. Ha Allah belanı versin. Gol girecek. Ya üf. O gol girseydi, o gol girseydi, o gol girseydi, o gol girseydi, o gol girseydi ya, o gol girseydi. Bu saatten sonra artık alamayız galiba. Evet, fazla yaptık. Gittikçe kötüleşiyoruz ama bir gol atmadan durmayacağım. Bir gol atarım inşallah. Türkiye var. Hiçbir zaman küçümsemedim Türkiye'yi. Zaten Türkiye'liyim. Ülkeler değiliz herhalde ya. Aman aman He, nihayet onu tuttum yani. Nihayet tuttum. Şu ana kadar ya bir ya iki şut kurtarmıştır. Neyse bakalım. Aga be, penaltı yaptık. 4-0.
O gol girseydi var ya, iki golüm de bu tutuyor. İki şu an 4-2 olurdu. Hatta o iki golü atsaydım belki şey olurdu. O dördüncü golü atamazlardı. Bakalım gördünüz mü arkadaşlar? Nereye gitti? Evet arkadaşlar, dediğim gibi oyunun adı Kazanan Futbol. İsteyen yükler, çok güzel bir oyun. Onu söyleyeyim. Hadi bak. Samet çekiyor. Samet. O gol attı Samet. İntikam al. Hadi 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 Samet. Sen güzel bir oyuncusun. İyi bir oyuncusun. Ama canım çıkıyor artık ya. Çıktı. Çok sıcak oldu lan. Bu arada çok sıcak lan bugünler. Ve gol! İşte gol. Same, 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 Same. İşte gole bakın. Gol, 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 gol. Ama yok, Mehmet abi sen şöyle üst üste atsam var ya, çok sevinirdim yani aslında. Direkt kaleye bombalamaya çalıştım. Olmadı. Ama bir dahaki sefere umarım. Adamlara bak, bizi ellerinde oynatıyorlar. Lan siz kimsiniz lan? Kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Gol yemeyek de ona sevineyim ha. 5-1 olmadı nihayet. Hadi ona yetiş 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 yetiş. Gol! İşte bu! İşte bu! İşte bu! İşte bu! İşte bu! İşte bu! Torun! Torun! Ağları sarsıttı. 4-2. Geri dönüş yapabilecek miyiz? Bakalım. O gol. O gol girsin. Hadi Same. Üf, girmedi. Son dakikada güzel oynamaya başladım. Bunu söyleyeyim bu arada. Yenilsek bile gollerimiz müthiş olacak. Bunu söyleyeyim. Bunu söyleyeyim. Gollerimiz müthiş olacak. Yenilsek bile. Yenilsek bile. Offside.
İşte Türkiye be bu. Türkiye'nin gücü. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yenilsek bile güçlü olacağız. Ben buna inanıyorum kardeşlerim. İşte bak, şuta bak. Bak bak, şuta bak. Evet arkadaşlar, maç 4-2 bitecek sayılır. Bitti herhalde. 90. dakika. He, onu yemedik. Tamam. Onu yemedik baba. Onu yemedik baba. Abi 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 abileri offside. Ağları sarsıttık ama bebeler. Gol! 4-3! Gol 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 gol. Samet, Samet. Gol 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 gol. Gole baksana be. Gole baksana be. Kurban olduğum gol işte. 4-3 bitti bak. Ne dedim? Yenilsek bile golümüz muhteşem olacak dedim. Dedim abi. Dedim ha. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.